Transfer Harekatı kanalına hoş geldiniz. Premier Lig son dönemde çıktığı seviyeyle herkes tarafından dünyanın en iyi ligi olarak anılıyor. Bu sebeple burada oynama fırsatı elde eden her isim kendini kanıtlayamıyor ve potansiyeline ulaşmadan ayrılmak zorunda kalabiliyor. Bu videoda yetersiz görüldüğü için İngiltere'den ayrılan oyunculardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Alexander Sörloth. Sörloth kariyerinin erken aşamasında Groningen ve Midtjylland formalarıyla gösterdiği performansla İngiliz ekiplerinin radarına girmişti. O dönem 16 milyon euroluk bedeli karşılamayı kabul eden Crystal Palace yarışı kazanmıştı. Norveçli golcü için işler burada istediği gibi gitmedi ve ilk sezonunda sadece 4 maça ilk 11'de çıkabildi. Ertesi sezon Belçika ekibi Gent'e kiralandı. Fakat Sörloth asıl çıkışını ülkemizde Trabzonspor formasıyla yakaladı. Sessiz sedasız, sıfır beklentiyle gelen Norveçli isim tek sezonda ligi kasıp kavurmuştu. Bunun üzerine Trabzon onu bir yıl daha tutmak istedi. Fakat Leipzig gibi iddialı bir ekibe gitmesine engel olamadı. Sörloth Alman devine katılmasının ardından ikinci kez dibi gördü. Beklenen performansının yanına dahi yaklaşamadı ve sırasıyla Real Sociedad ve Villarreal gibi İspanyol ekiplerinin formasını giydi. Villarreal ona ilaç gibi geldi ve buradaki tek sezonunda takımı sırtlayan isimlerin başında geldi. Gol krallığını tek golle kaçırdı ve böylesine etkileyici bir sezonun ardından Atletico Madrid'in yolunu tuttu. Burada da hiç fena bir başlangıç yapmadı ve rotasyondaki Griezmann ve Alvarez gibi yıldızlarla iyi bir uyum yakalamış gibi gözüküyor. Scott Mctominay. McTominay kariyerinin neredeyse tamamını geçirdiği Manchester United için her zaman elinden gelenin en iyisini yaptı. Ancak en ufak problemde sorumlu tutulan kişi de oydu. Taraftarlar seviyesinin yeterli olmadığını düşünüyordu ve bu sebeple büyük bir eleştiri topluyordu. İskoç orta saha geçtiğimiz yaz nihayet ayrılmaya karar verdi ve Napoli'nin yolunu tuttu. Oyuncu İtalyan ekibine katılmasından bu yana önemli bir gelişim gösterdi. Antonio Conte ona en uygun rolü buldu ve McTominay'den en iyi şekilde verim alıyor. İskoçya milli takımında forvet oynadığı dönem hücum yönünün ne kadar kuvvetli olduğunu görmüştük. Ancak United onun bu özelliğinden hiçbir zaman yararlanmadı. Şimdi ise kaleye daha yakın oynamasıyla gol ve asist sayılarında ciddi bir artış olduğu ortada. Napoli geçtiğimiz sezonun aksine bu sene zirvenin en büyük adaylarından birisi ve olası bir şampiyonlukta McTominay'in etkisi de büyük olacak. United ise onun yerine getirdiği Ugarte'den bir türlü istediği verimi alamadı ve muhtemelen yakında yeni oyuncu arayışlarına girecek. Christian Pulisic. Pulisic, Borussia Dortmund formasıyla yakaladığı çıkışın ardından herkesi büyük bir potansiyel olduğuna inandırmıştı. Hatta vatandaşları onun ülke tarihinin en iyi futbolcusu olabileceğini iddia ediyordu. Chelsea o dönem yaklaşık 64 milyon euroluk bir yatırım yaparak Amerikan genci kadrosunu ekledi. Pulisic zaman zaman yeteneklerinden kesintiler gösterse de sakatlıklar bir türlü peşini bırakmadı. İngiltere'ye adapte olmakta zorlandı ve bir türlü süreklilik sağlayamadı. Geçtiğimiz sezon itibariyle artık Londra ekibinin planları arasından çıkan oyuncu Milan'ın yolunu tuttu. Bu transfer taraftarlar tarafından eleştiri toplasa da Pulisic zaman içerisinde ne kadar doğru bir hamle olduğunu kanıtladı.
Transfer olduğundan bu yana takımın yıldızı Rafael Leao'dan çok daha fazla katkı veriyor. Geçtiğimiz sezon 12 gol ve 8 asistle noktaladı. Bu yılda bu performansın üstüne çıkacak gibi gözüküyor. Henüz 26 yaşında olmasına rağmen yeniden bir çıkış yakaladı ve sürdürmesi halinde yeniden en üst seviyeyi görmesi işten bile değil. Mikel Merino. Merino son dönemde Real Sociedad ve ülkesi İspanya formasıyla yakaladığı çıkışla tanınmaya başlasa da o da bir dönem Premier Lig'in yolunu tuttu. 2017 yazında Borussia Dortmund'dan Newcastle'a kiralanmıştı. Ertesi sezon yaklaşık 7 milyon euro karşılığında bonservis alındı. Merino'nun yetenekleri sahada bulunduğu süreçte açıkça görülüyordu. Fakat o dönemin Newcastle teknik direktörü Rafa Benitez, Jonjo Shelvey ve Diame gibi rotasyondaki diğer isimleri onun önünde gördü ve yaklaşık 6 aylık dönemde sadece 2 lig maçında süre bulabildi. Bunun üzerine oyuncu takımdan ayrılmaya karar verdi ve başladığı ülkeye bu kez Real Sociedad formasıyla geri döndü. İspanyol ekibinde düzenli oynamaya başlamasıyla yavaş yavaş kalitesini göstermeye başladı. Son birkaç sezondur oynadığı oyunun üstüne bir de harika bir Avrupa Şampiyonası performansı ekleyince ayrılığı kaçınılmaz oldu. Geçtiğimiz yaz İngiltere'ye Arsenal formasıyla geri döndü. Henüz yaşadığı sakatlıklar sebebiyle istikrar sağlayamadı. Ancak uzun vadede Arteta'ya fazlaca yardımcı olacağına şüphe yok. Fikayo Tomori. Tomori hala Chelsea'de kalıcı olabilmek için daha ne yapması gerektiğini merak ediyor olabilir. Çünkü A takıma çıkar çıkmaz kadroya yerleşmiş ve ona verilen fırsatı harika değerlendirmişti. Ancak sezonun yarısında beklenmedik bir şekilde Milan'a kiralandı ve İtalyan devi ertesi yaz 35 milyon euro karşılığında bonservisini aldı. Tomori buradaki ilk tam sezonunda Milan'ın 10 yıl aranın ardından ilk lig şampiyonluğuna ulaşmasında kritik bir rol üstlendi. İstatistikler onun istikrarını ortaya koyuyor. Serie A'da uzun süredir defansif istatistiklerde ya zirvede ya da yakından takip ediyor. Bu da Avrupa'nın elit forvetleriyle mücadele edebilecek seviyeye çıktığını kanıtlıyor. Chelsea ise aradan neredeyse 3 yıl geçmiş olmasına rağmen hala stoper bölgesinde eksiklik yaşıyor. Milyonlar ödenerek yatırım yapılan Disasi, Badiashile gibi isimler istenen çıkışı yakalayamadı. Yine büyük bir yatırım yapılan Fofana ilk kez bu sezon itibariyle düzenli oynamaya başlasa da yine sakatlandı. Henüz net bir şey söylenmese de sezonu kapattığına dair haberlerin sayısı giderek artıyor. Mason Greenwood. Greenwood'un hikayesi diğer isimlere nispeten farklı. Çünkü henüz kariyerinin başında hakkında bir dava açıldı ve bu süreç boyunca futboldan uzaklaştırılmasının yanı sıra İngiltere medyası tarafından yoğun bir eleştiriye maruz kaldı. Özellikle taraftarların tepkisinin acımasız olması kulübün düzenine yeniden alışmasını imkansız kılıyordu. Futbola dönmesi kesinleşmesine rağmen Manchester ekibi ona ikinci bir şans tanımadı ve geçtiğimiz yaz genç hücumcuyu elinden çıkarmaya karar verdi. Marsilya önemli bir yatırım yaparak ona yeni bir sayfa açması adına fırsat sundu. Bunu iyi bir şekilde değerlendiren Greenwood, Fransa Ligi'ni kasıp kavuruyor. Henüz ligin ilk yarısı bitmeden 10 golün yanı sıra 2 de asist yaptı. Marsilya'da yeni transferlerin bekleneni veremediği ortamda takıma adeta can oluyor. İngiltere'den uzaklaşması onun kariyeri için bir dönüm noktası oldu. Mohamed Salah.
Dönüşümlerden bahsetmişken Salah'ı hiçbir şekilde es geçemeyiz. Chelsea forması giydiği süreç onun için unutulması gereken karanlık bir dönemdi. Mourinho önderliğinde sadece 13 maçta süre bulurken sadece 2 gol attı. Ancak İtalya'ya geçişi onun için adeta bir dönüm noktası oldu. Fiorentina'da hızı ve gol atma becerileriyle öne çıktı ve sadece bir sezon sonra Roma'nın yolunu tuttu. Roma'da istatistiklerini ikiye katlaması onu yeniden bir İngiltere macerasına sürükledi. Bu kez onun kapısını çalan Liverpool olmuştu. Ancak ne medyanın ne de taraftarların bu hamleden pek beklentisi yoktu. Her şeye rağmen Salah, Premier Lig adımını bastığı günden bu yana olağanüstü bir performans ortaya koydu ve şimdi adı en iyilerle anılıyor. Burada bulunduğu süreç boyunca 160'ın üzerinde lig golü attı ve iki altın ayakkabının sahibi oldu. Üstüne Şampiyonlar Ligi ve Premier Lig gibi kupalar eklemesiyle tarihin en büyük dönüşlerinden birini gösterdiğini kanıtladı. Şimdi ise 32 yaşına basmış olmasına rağmen sözleşmesinin yenilenmesini istemeyen bir taraftar dahi yok. Tek başına büyük bir hücum silahı haline geldi ve sezon sonuna kadar hangi rakamlara çıkacağını kestirmek güç. Ancak şu bir gerçek ki bu yıl en özel bireysel performanslardan birini ortaya koyuyor. Moise Kean. Kean epey ilginç bir kariyer yolculuğuna sahip. Futbola Juventus'ta başladı ve düzenli şans bulmasa da zaman zaman kadroda yer aldı ve bu fırsatları çok iyi değerlendirdi. İtalyan devi onu beklenmedik bir şekilde önemli bir bedel karşılığında Everton'a sattı. Kean büyük beklentilerle karşılandığı Merseyside ekibinde 32 maçta sadece 2 kez ağları sarstı. Böylesine felaket performansının ardından Paris Saint-Germain onu kiralamaya karar verdi. İtalyan golcü buradaki kısa döneminde iyi bir çıkış yakalasa da Everton onu çoktan gözden çıkarmıştı ve 2021 yılında Juventus'a geri döndü. Burada zaman zaman iyi performanslar gösterse de üst seviye için yeterli olmadığı açıktı ve geçtiğimiz yaz Fiorentina'ya transfer oldu. Kean ondan yıllardır beklenen çıkışı nihayet yakalamış gibi. İtalyan ekibine çıktığı 17 maçta 11 gol atıp 2 de asist yaptı ve şu ana kadar takımın gol yükünü çekiyor. Joselu. Real Madrid altyapısından çıktı ancak hiç şans bulamadan uygun bir bedele satıldı. Joselu kariyeri boyunca ortalama bir oyuncu olarak görüldü. İngiltere'de Stoke City ve Newcastle gibi takımların formasını giyme fırsatı elde etti. O dönem küme düşme mücadelesi veren bu iki ekip içinde toplamda 10 gol atarak vasat bir performans gösterdi. Joselu kariyerindeki ilk büyük çıkışı Espanyol formasıyla yakaladı. 2022-2023 sezonunda attığı 16 gol takımının küme düşmesine engel olamamış ancak Joselu'ya bir Real Madrid hamlesinin kapısını açmıştı. Yönetimin Benzema yerine sadece onu getirmesi özellikle taraftarlar tarafından yoğun bir eleştiri toplamıştı. Ancak tecrübeli forvet Real Madrid'in kazanılmadık başarı bırakmadığı sezonda en kritik anlarda ortaya çıktı ve önemli bir rol üstlendi. Onun için rüya gibi geçen sezonun ardından geçtiğimiz yaz belki de kariyerinin son durağı olacak Katar'ın yolunu tuttu. Listemiz bu şekilde. Peki kendini göstermek için Premier Lig'den ayrılması gereken başka bir isim var mı? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.